Evet arkadaşlar. Bugün Zooba oynuyoruz. Bilmediğiniz bir oyun. İzleyin de görün diyorum. Değil mi?
Bu arada
Hı.
3 kere denedik. 3 kere devam etti, sonra gitti.
He, neyse hadi.
Hadi bakalım, Demet'i kalın diyelim, geçelim. Ertuğrul, Zooba serisi olsun mu?
Ne alaka?
Evet, seri olarak beraber video çekeriz.
Zaten şu anda video çekmiyor muyuz?
Bak, dur bak, şuraya kadar yarış. 1, 2, 3 bak.
Hayır, sen kazanacaksın ama.
Ne?
Sen kazanırsın. Ah, o neydi?
Nedir lan?
Efe! Benim abi kesin şu bir şey, kesin şu bir şey.
Ben öldüm. Öldüm.
Efe, Efe, Efe öldüysen ben de öldüm.
Arkadaşlar, kötü bir başlangıç ile kaç eksi olduğunu da göremiyorum Ertuğrul'un kafası yüzünden.
Ne alaka?
Yani işaret nerede olduğunu gösteriyor. Nerede öldüğünü gösteriyor. Yine 8 eksi aldım.
Oo, yeter.
Ben düşüşe... Benim şey iyice kırılıyor.
Ya sen de başka karakter al.
Altın kasa bunun levelinde. O yüzden. Anladın mı? Anladın mı?
Tamam hadi.
Dur ben. Dur sana kazanacağım.
Abi sen beni tırnakladın.
Ne?
Sen beni tırnaklıyorsun bak şimdi arkadaşlar bakın. Hadi.
Allah'ım inşallah 21 alırım.
İnşallah kazanırız. Evet gel gel, şurada iki tane koruma var gel. Ya.
Ben gittim bile oraya. Neredesin? Gel.
Evet dur, altın sende mızrak var mı?
Ne?
Al birlikte. Ah, bana da geldi tamam. Altın bomba.
Ne?
Sende bomba var mı?
Bende gümüş var, şimdi altın oldu.
Hayır hayır. Envanterinde bomba diye bir şey var mı?
Koruma koruma koruma. Koruma dur. Kalkan.
Aa. Kalkan bende yok.
Ben de alamadım zaten.
Anam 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 koruma koruma.
Vur.
Abi bu ne? Bu gerçek karakter mi?
Ne?
Bu gerçek karakter miydi? Ben bunu koruma sanıyorum.
Yemin ediyorum.
Şaka deme. Bak şaka deme.
Şaka şey, şaka değil.
Bak
Yemin ediyorum. Aa.
O ses ne? Ben onu
Ben niye bunu aldım? Bu bana aslında gereksiz, biliyor musun?
Ne?
Bu. Değil mi? Bende kırılmaz var, kırılmaz.
Adamı oraya atsayduk gel. Gelsene, koy şuraya kütük koy.
Kütük mü, kütük mü, kütük. Kütük olduk, kütük.
Sana kütük. Kütük.
Oo, kurtarın beni. Please.
Beni kurtar.
Efe, can kulübü. Efe, can kulübü.
Elektrik attı sana. Pikachu gibi.
Pikachu ne alaka?
Elektrik attı.
Pikachu'dur belki de.
Bu arada bende bir tane semender var, onun Pikachu kostümü var. Açayım mı?
Olur.
Tamam. Gel, nasıl alacaksın şimdi? Çünkü bir de o kostüm bende var.
Aa, ben ölmeyeceğim. Beni öldürmeyin. Ölüyorum, ölüyorum.
Ya, eksi aldım.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Efe, ben ölmüyorum. Efe, devam ediyorum. Bir beni kurtardı. Oh be.
Kazandık mı bizim takım?
Yok yok, daha bitmedi. Anam, kapana kasıldım.
Etrafına odun koy.
Doğru diyorsun da. Evet, odunu koydum.
Orada hapsoldum. Hayır, odunu kırabiliyorsun sen. Sadece sen.
Evet işte koydum odunu.
Tamam, ateş gelince kaçarsın. İroniler. Bu arada bombayla vurabilirler seni.
Yine koydum. Her yerden bir şey geliyor. Freddy'deki gibiyiz şu anda. Freddy'nin bazı oyunları var ya, her yerden bir şeyler geliyor. İnternet çekmiyor. Aa, ölmüşüm.
Öldüğünü yeni gören çocuk.
Hata verdi oyun. Çıldıracağım.
Çevrim içi gitti oyun. Ha, hayır.
Dua olduk aşkın seninle.
Kayıt kayıt.
Kayıt kayıt duruyor kayıt.
İyi iyi. İyi.
Aa, beni biri yardım etsin please.
20 artı alıyorum.
Ne? Ne?
20 artı alıyorum 20.
Ben 21 altı aldım bazen.
Ama yani 5 kişi kaldı.
Buraya kadar izleyenler yorumlara Tuba yazsınlar.
Evet zooba. Zoba zoba.
Zooba. İki tane O var.
Hı hı.
Bu arada sorun yoksa bir arkadaşı davet ediyorum. Alo.
Söyle bir daha.
Ne?
Bir daha söylesene.
Ne?
Sıkıntı yoksa bir şey diyordun.
İroni. O mu?
Bir arkadaşı mı davet ediyorsun?
Arkadaş bu.
Evet evet arkadaşlar.
Geri git.
Zafer!
Kayıt duruyor mu?
Kayıt duruyor duruyor.
Ve abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet görüşürüz demiyoruz çünkü devam ediyoruz hadi.
Bu arada şu an kaçıncı dakikasındasın?
Şu anda ne diyor? 7.30. Kaç kaç.
İyi.
Şuraya gel.
Gel. Gel.
Oo burada çok fazla güvenlik var.
Nerede?
Efe gel. Gel buraya Efe.
Kaçar o kaçar.
Kaçıyor tamam tamam. Biz buraya gelmemizin amacı neydi?
Orada Merhabalar. Gel.
Onu bunu bırak da bizim buraya gelme amacımız neydi?
Sen de benim. Güvenliksin gel.
Oo ikisini birden.
Ne?
İkisini birden aldım.
Ben de yok. Hadi gel su yarışı.
Pat.
Pençelemiyorum. Onu kıstırsana. Onu kıstır kıstır onlarla.
Çi çi çi. Kıstırmamıza gerek yok zaten alırız.
Ya. Korumayı ben öldürmüştüm bu arada.
Evet sen öldürdün zaten.
Kutudan hiçbir şey çıkmadı. Partner buraya.
Ben iki kere kutu olabilirim şimdi. Olacağım.
Ben 8 eksi şu an <clears throat> ölüyorum da.
Gerçekten mi? Kutu olarak sana yardıma geliyorum. Oğlum hiç kimse beni görmüyor diyecekken.
Ben gidiyorum. Öldüm.
Biri beni kutu olarak kutu.
Sesi alıyorum. Yardım.
Please. Geberiyorum.
Bayrak kaldı. Seni canlandırsınlar.
Abi bir şey değişmiyor.
İşte onu izlersen kazandıklarında sen de kupa alıyorsun.
Hı hı, bence de izleyeceğim ben sen.
Ben izliyorum. Gorili mi izliyorsun? Yoksa
Evet, ben gorili izliyorum.
bir de yengeç var yanında o mu?
Hı hı. Gorili izliyorum ben.
Alan alan.
İşte ala.
Ben Earl'ı izliyorum. Şu D 4 R yok. R T M 4 diyeceğim.
Hı hı. Ne bileyim. Kod gibi ismi var adamın.
Ne?
Adamın kod gibi ismi var.
Adamın kolu nasıl parlıyor?
Hı, hadi ya. O kaçsanıza. Heh.
Gorilla intihar etti. Goril atlasana. İki canı var lan gorilin. İlk defa görüyorum.
Gorilin çok canı var ama ya.
Canı var da böyle üç gıdımlık can gözüküyor aslında bin canı var.
Hmm.
Baksana yumruğu yarım can götürüyor.
Ha, çok iyi.
Eskiden götürüyordun, ne oldu lan?
Eskiden arkadaşlar ben eskiden bu gorile diyordum ki orman moru.
<laughs> Eğer
Evet arkadaşlar. Şu anda izliyoruz. Orman moruğunu.
Bakın şöyle bir karaktere döndüm şu anda. Evet.
Kupa almazsak. Ya hayır ya.
Böyle bir karaktere döndüm arkadaşlar. Ne kayıt?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz.
Evet.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.